Efendim kızım.
Baba polisi aramadım de ne olur aramamış ol.
Vallahi arayın dedim ama ondan sonra sormadım. Arayıp aramadıklarını bilmiyorum.
Baba söyle adamları aramasınlar. Sakın polisi aramasınlar. Sakın Kerem'i ihbar etmesinler.
Sakin ol Begüm, sakin ol. Ne oldu?
Baba Cansu her şeyi öğrendi. Bizim yaptığımızı biliyor. Elinde deliller var. E- eğer Kerem'i suçlarsak bütün bu delilleri kullanarak Kerem'i kurtarmak isteyecek. Ne olur söyle aramasınlar.
Nereden bulmuş Cansu delili?
Baba bilmiyorum. Lütfen hemen arar mısın? Ara ve Kerem'i ihbar etmemelerini söyle lütfen.
Kapat, kapat. Alo. İsimsiz ihbarı yaptın mı Kerem Özkan için? Tamam, yapma. İhbar etmiyorsun, yattı o iş. Kerem Özkan'ı ihbar etmiyorsun. Ne oldu?
Geldik Metin Bey.
Baba, ne yapıyorsun burada?
Şu halimize bak. İkimiz de milyon dolarlık şirket yönetiyoruz. Ama özel hayatımızda beceriksizin tekiyiz. Biz nasıl oldu da bu hale geldik baba?
Kaybettiğimizi kabullenemedik de ondan. Hırs yaptık, inat ettik. En olmayacak şeyleri oldurmaya çalışıp tükendik gittik. Hani kaybetmenin de bir onuru olur ya. O onur da kalmadı bizde. Annem beni öyle bir boşadı ki. Ağzımı açıp tek kelime edemedim.
Cansu da Kerem'e koştu gitti.
Bir dakika. Yoksa sen bu Kerem'i...
Sevmedim. Sevmedim ama dedim ki belki bu kadar mutsuzluğun içinde biri gerçekten sever beni.
Ağla kızım ağla. Ne varsa dök içinde.
Baba, bir şey daha var.
Ne o?
Cansu her şeyi biliyor dedim ya sana.
Kim söylemiş?
Can.
Can mı?
Can o gece tekneye binmeden önce bildiklerini bir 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 mektuba yazmış. Belgelerin yerini de söylemiş Cansu'ya. Cansu her şeyi biliyor artık.
Bir şey olmaz.
Baba Cansu her şeyi biliyor diyorum. Elinde belgeler var. Ya polise o belgeleri verirse ikimiz de hapsi boylarız.
Öyle bir şey yapmaz Cansu. Öyle bir kız değil ki. Bağırır çağırır ama ailesini ele vermez.
Ben öyle değilim değil mi baba? Ben hırslarım uğruna ailemi yakar yıkar geçerim.
Sen yaparsın.
Sağ ol.
Kızma. Cansu ne kadar annesinin kızıysa sen de benim kızımsın. Bana çekmişsin. Bu o kadar da kötü bir şey değil aslında. Niye biliyor musun?
Neden?
Cansu'dan her şey olur. İyi bir eş, iyi bir arkadaş. Ne olmaz biliyor musun?
Ne?
Holding başkanı. Çünkü hiçbir zaman bir holdingin sorumluluğunu taşıyacak kadar güçlü olamaz o. Ama sen olursun.
Gerçekten mi?
Evet. Ona iyi bak olur mu? O bizim aile şirketimiz ne de olsa.
Ay baba saçmalama. Ben geçici olarak başkanlık yapıyorum orada. Sen bu mahkeme süreci sonuçlandığında tekrar koltuğuna döneceksin.
Bundan sonra başkanlık senin.
Ama...
Biz en büyük günahı işledik kızım. En büyük haksızlığı ettik. Ailemize ihanet ettik. Bunun geri dönüşü yok ama belki bir telafisi olabilir.
Ne yapacaksın?
Yapmam gerekeni.
Baba nereye gidiyorsun? Ben sensiz ne yaparım?
Ben öğrettim sana yalanı, hileyi. Ama babalığımı yapamadım. Biz seninle kötülükte buluştuk kızım. Ama emin ol, ben siz çok daha iyi olacaksın. En azından bir şansın olacak.
Baba gitme. Ben sensiz ne yaparım? Baba gitme. Baba gitme ne olur gitme. Baba gitme ne olur.